Arkadaşlar köpeğime e, su doldurdum. Bir de yemek var vardı. Kıyma kavurdum oğluma pilavlı. Arkadaşlarım. Ama verecek tabak bulamadım. O yüzden bununla yapacağım. Vardı ama uçmuş gitmiş ya da kırmışlar. Bilmiyorum, yok olmuş. Kıymalı kıymalı yesin oğlum. Şöyle görsün de beğensin kıymalarını. Gerçi kokuyu alır o. Oğlum senin suyunu da vereceğim. Fıstığım. Yiyor musun? Hadi onu iç, bunu da iç. Tamam mı aşkım? Hadi afiyet olsun çocuğum. Maşallah. Hadi afiyet olsun.